Tamam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün yeni gelecek olan Ejder serisinden APC ile oynayacağız arkadaşlar. Ayrıca diğer silahlarını da göstereceğim. Onun haricinde de yeni karakterler geliyor arkadaşlar. Karakterler kız. Kafasına maske görükmüyor takıldığı zaman falan. Fosforlu bir, fosforlu değil mi? Işıltılı bir kostüm giyiyor arkadaşlar. Yelek giyiyor. Ceket mi mont mu ne? Ondan giyiyorlar. Hepsini videonun sonunda da göstereceğim arkadaşlar. Bu arada adam yaptı. 3 kişiler lan, ne yapıyorsun?
Bomba kuruldu.
Lan alsan ne güzel olur be. Görmüyor lan adam.
Bomba imha edildi.
Sıfır olduk bakalım.
Görev başarısız.
Burada 2-3 kişi var lan.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Öl lan. Burada bir var.
3 kişi.
Orada bir gördüm. Buradaydı. Hadi be. O hala burada ya.
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Abi. Silahın dur, kan efektini de açayım da abi animasyonu da görelim. Bunu hep unutuyorum. Bu sefer aklıma geldi. Animasyonlar beni çok yanıltıyor. Bir de kastırma yapıyor arkadaşlar. O yüzden çoğu zaman kullanmıyorum. Belki adam vurunca güzel bir animasyon çıkıyordur.
Ya abi. Karakterin kollarını görüyorsunuz değil mi? Bak. Parıldıyor kolları falan. Montun özelliği.
Tam kafadan.
Can bırakmadı be. Hadi oğlum. Bile girdi ama ya. Girecekler de giremiyorlar. Son adam burada.
Kafa avcısı.
Açıldı. Bu da baksan adam vuruyor. Oğa çekilmiş galiba. Ya da ejder. Aynen oğalar alınmış. Biri B'de. Şurada bir yerde kurulumda herhalde. Basa gelmezler galiba. Arkalanırsak sıkıntı acı.
Bomba kuruldu.
Hadi be. Abi bizimkiler çok seri düştü ya.
Bomba imha edildi.
Bu da arkalandı. Arkalamaya çalıştı.
Görev başarısız.
Keşke oraya bomba atsaydım lan. Neyse bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bombaya oturdu. Hadi be.
Tam kafadan.
Ulan abi nasıl ise gitmiyor ya. Ne diyorsunuz lan burada? Oğlum bizim takım troll ya. Keşke diğer silahları da açsaydım ya. Ejder serisinin diğer silahları da oynadık. Hiç aklıma gelmedi abi. En azından gösteririm ekipmandalar. Karakter, silah. Onun haricinde başka ne gelir bilmiyorum arkadaşlar. Maskesi yok diye biliyorum.
Görev başarısız.
Adamlar çeviriyor hacı.
Tam kafadan.
Al C5 kanka. <laughs> Parmağcıklarım üşüdü. At lan bomba, at bomba. Adamsın lan sen.
İki kişi. Üç kişi.
3. Sana geliyorum.
Tam kafadan.
O nasıl daha hasar oğlum? 19 can bıraktı. Ne sıkıyorsunuz kardeş? Oyuna bir ay ara verdik var ya. Çok şey değişmiş gibi hissediyorum. Şurada lan. Yo, o benim klanımda oğlum. Adamsınız lan siz. Ataris. Koru bizi kardeşim.
Hiroşima mı var? Hiroşima'ya bir adam burada lan. O kesin C5 bekliyor orada yine. Allah'ım. Lan lan ya. Abi takımda yani deh demeden gitmiyor. <laughs> Aşırı yavaş oynuyor adamlar. Korkuyorlar ya. Ölmek de var, öldürmek de var aga. Evet, solunda biri daha var.
Görev başarısız.
What? Oğlum nasıl? Vay arkadaş ya. Lan? <laughs> Oğlum adam cenabet herhalde, attı bombalar. Adam öldürmüyor. Başka satsa <clears throat> ağzımıza patlardı. Temiz yok şükür.
Tam kafadan.
Tam burada.
İki kişi.
Sallan bırak. Yani bu arada animasyonu da göremedik ya. Ya.
Önüne git kardeşim. Lan çekil lan. Dojlama lan. At. Yine hoplattım. Aa, aşağı düştüm. Burayım da XP gelsin. Adam beni geçti la.
Bomba kuruldu.
Üst tabut.
İki kişi.
Ah. Bir asiste kurtuldum var ya. Birinci olduk.
Kırmızı takım kazandı.
<laughs> Adam söz haklı valla. Eline sağlık güzel kardeşlerim. Çok zorlandık ama iyi aldık. Hemen şuraya ejder yazalım. Yazmayı öğrenince daha iyi yazarız gibi. Evet arkadaşlar. Silahlarımız bunlar. Bunları saymayın. Hoşuma gitti Ejder serisi valla. Animasyonu falan bilemedim. Grafikler tabii düşük bende. Ben de hemen karakterleri göstereyim. Karakterimizin birisi bu. Mont falan hoşuma gitti ya. Fosforu falan çok iyi. Hemen bakalım. Maskesi ne var? Ejder, ejder, ejder. Evet arkadaşlar, maskede yok gibi. Göremedim. Böyleydi. Hemen ünvanları da gösterelim. Ondan sonra kapanış. Umarım arkadaşlar gece yarısı ancak elimden bu geldi. Havada soğuk. Sağ elim donuyor abi. Titriyor yani. Basacak falan yapamadım çok zaman. Basıldı falan bir şeyler yaptık. Elimize geleni denedik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.